Ben bir bordo bereliyim, vatan için and içerim. Damla dahi kanım olsa bu bayrakta can veririm. Gözlerinde kan içinde intikam var askerimin. Şehitlerimin intikamı alınacaktır, söz veririm. Biz bu yolda söz verdik, dönüş yok artık. Şanlı bayrağımız dalgalansın, şanı şanlansın. Bu vatan onca şehitlerin bize armağanı. Durma gururlan, sen de eline al bu bayrağı. Söz ağızdan çıktığında namus demektir. Vatan namus şereftir, vatan millet demektir. Kenetlenip bütünleşelim bayrak için. Bu bir bordo yemini, son nefesim vatan için.